Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Piyasalar karışık, altında rekor üstüne rekor 4000 lirada geçildi. Öte yandan 43 liranın üzerine hızlı çıkan bir euro da var. Böyle olunca içeride siyaset, dışarıda ne ticaret savaşları. Çin %125 dedi Amerika'ya, restini gördüm dedi. Tüm bunlar olup biterken dedik ki Okan Hoca'yla emekli, memur, ne diyelim tarım emeklisi, Bağkurlu, memur emeklisi ve asgari ücretli unutulmasın, konuşalım dedik, konuşalım dedik. Çünkü ara zam ihtimali var mı yok mu, maaşlar ne kadar eridi buna bakalım dedik. Doçent Doktor Okan Güray Bülbül ile birlikte Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar Melda Hanım. İyiyim, sağ olun.
Şimdi hemen hesap yapalım istiyorum aslında. Bir de şunu söyleyeceğim. Her yerde kar var. Siz Ankara'dasınız. Sabah konuştuk. Okullar tatil dediniz. Her yer kar. Şimdi bahardayız. 11 Nisan'dayız. Tarladaki meyveye, işte daldaki meyveye, sebzeye, her şeye, ürüne kar yağdı, don oldu. Bir de enflasyona buradan gelecek. Gerçekten emeklinin, memurun şimdiden %10 cebinden gitti, buhar oldu. Az sonra onun hesaplarını da yapacağız. Ne diyorsunuz hocam? Fatura gitgide artıyor. Bir ara zam ihtimali olur mu mesela asgari ücretliye?
Melda Hanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi fatura sanki emekçiye çıkacakmış gibi bir görüntü var. Çünkü bugün biz Ankara'da yılın en yoğun kar yağışına uyandık. 11 Nisan 2025 sabahına. Akşam valilik hem kar hem fırtına nedeniyle okulların tatil edileceğini duyurdu. Biz biraz şaşırdık çünkü ortada hiçbir şey yoktu. Fakat sabah uyandığımızda her tarafta ciddi bir kar vardı ve ne yazık ki Ankara'daki karla biz baş edebiliyoruz. Şehirlerde en fazla işte bir günlük belki bir ulaşım çilesi yaşanacak. Belki akşam fırtınadan dolayı bazı yerlerde hasar olabilir ama daha önemlisi tarlada, seralarda, meyve fiyatlarında, sebze fiyatlarında, ürün fiyatlarında ciddi artışların yaşanması söz konusu olabilir bu geçiş dönemindeki ekstrem hava olayları nedeniyle. Çünkü bundan bir hafta önce yaklaşık 10-12 derece daha yüksek bir hava sıcaklığı vardı ve ürünler çiçek açmıştı. Hatta erken bir hasat dönemi olabileceği konuşuluyordu. Fakat bugün ne yazık ki evet şehirlerde kar var ama daha güney kesimlerde don olayı, zirai don olayı yaşandı ve bu da ne yazık ki yiyecek içecek fiyatlarına olumsuz etki gösterecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan baktığımızda asgari ücretteki %30'luk artışın, zaten yeterli olmayan %30'luk artışın %10'unun zaten enflasyona gittiğini gördük. Aradan geçen yalnızca 3 aylık süreçte. Bundan sonraki süreçte ne olur? Bir ara zam gerekir mi?
Bugünkü tablo bunun gerekli olacağını gösteriyor. Çünkü asgari ücretteki erime yaklaşık 2100 TL'yi buldu. Diğer taraftan Türk İş'in açıkladığı yoksulluk sınırı 75.973 TL'ye çıktı. Yani neredeyse asgari ücrette iki çalışanın bulunduğu bir hane bile artık yoksul. Diğer taraftan açlık sınırına baktığımızda zaten asgari ücretin üstünde bir sınır söz konusuydu. Bütün bu gelişmeleri üst üste koyduğumuzda sanki Temmuz'dan geçerli olacak asgari ücretin Haziran ayında yeniden belirlenmesi gerekecek gibi gözüküyor. Diğer taraftan şunu da ifade etmek lazım. Asgari ücret açısından daha büyük bir belirleyici bugünlerde yürütülen kamu toplu iş sözleşmesi çerçeve protokolü. Çünkü orada %50'lik bir artış talep etti Türk İş ve Hak İş. 45 gündür de taleplerine cevap alamadılar. Ama burada eğer bir %50, %40'lık bir artış söz konusu olursa bunun da mutlaka asgari ücretteki beklentiye bir yansıması olacaktır.
Anladım. 45. gün bir yanıt yok bir anlamda, değil mi? Yani oradan bir şey gelir mi gelmez mi? 45-46 devam eder mi? Bu son derece önemli. Şunu soracağım bu arada. Buna dair de bir şey derseniz eklerseniz önemli. Şimdi ara zam var mı dedik. Şöyle bir haberlere baktım da seyyanen 2500 lira zam yapılabileceğine dair haberler yazılıyor, çiziliyor. Şimdi çok merak edilen bir konu olunca, çünkü insanlar geçinemiyor, geçinemeyince de hani emekli giriyor zam var mı? Asgari ücretli giriyor zam var mı? Öyle olunca da haber siteleri haberler yapıyorlar. Gerçekten böyle 2500 liralık bir seyyanen zam yapılması olasılığı var mı? Kulislerde var mı? Siz Ankara'ya hakim bir isimsiniz.
Asgari ücret için böyle bir ihtimal yok Melda Hanım. Çünkü zaten bunun için önce Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantıya çağrılması gerekiyor. Komisyonun bir rakam belirlemesi gerekiyor ve bunun resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesi gerekiyor. Diğer taraftan emekliyle ilgili ciddi bir beklenti var. Özellikle bu bayram ikramiyesindeki artış çok tatmin edici bir düzeyde olmadı. Diğer taraftan az önce sizin ortaya koyduğunuz ekonomik göstergeler asgari ücretliler açısından ne kadar büyük hasar yarattıysa o hasarın belki daha büyüğünde emekliler için yarattı. Çünkü en düşük emekli aylığı evet arttırıldı. 12.500 TL'den 13.489 TL'ye çıktı ama bu zaten yeterli bir düzeyde değil. Dolayısıyla bayram ikramiyesini de bunu eklediğinizde bu tabloda ciddi bir beklenti var. Ama asgari ücret için seyyanen zam mümkün değil şu an için. Mutlaka Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun göreve çağrılması lazım. Diğer taraftan emekliler için de ben Haziran'dan önce zaten enflasyon oranında gerçekleşecek zamdan önce böyle bir şey beklemiyorum. Ama söylediğimiz gibi kamu toplu iş sözleşmesindeki zam oranı, ekonomik gidişat, bunların hepsi değerlendirilip belki Haziran ayında asgari ücrete yapılacak bir ara zamla birlikte Temmuz'dan geçerli olacak emekli aylığı zammında da bir yukarı doğru yükseltme ve belki refah payı gündeme gelebilir ama şu an için biraz erken bunları konuşmak için.
Anladım.
Şimdi şöyle bir dediğiniz gibi hesap yaptığımızda enflasyon ilk 3 ayda ortalama %10'larda çıkıyor karşımıza. Yani asgari ücrette %30'un bir 10'u gitti. 3 ayda gitti. Dediğiniz gibi 2100 lira gibi bir rakam buhar oldu gitti. Ara zam var mı yok mu? Diğer yandan baktığımızda neydi zamlar? Memur emeklisine %11.54'tü. Orada hiçbir şey kalmadı yani ceplerinde. Ki TÜİK'e göre bu enflasyon tabii. Bağkur emeklisine %15.75'lik bir zam vardı. Bunların %10'u gitti. Şimdi şuraya gelmek istiyorum hocam. Şöyle bir şey var çünkü sizde de yayın öncesinde konuştuk. Memur emeklisinin bir kaybı var. 257 bin liraya ulaştı. Nedir bu kayıp? Memura verilip emeklisine verilmeyen o seyyanen zam nedeniyle oluşan mı? Ne olacak bu kayıp? Hani kayıp deyip geçeceğiz mi?
Ne yazık ki öyle gibi gözüküyor Melda Hanım. Çünkü 2023'ün Temmuz ayında bu 8077 TL olarak belirlenen seyyanen zam uygulanacakken hem görevdeki memurlara hem de memur emeklilerine uygulanacağını söylenilmişti. Fakat 8077 TL'lik seyyanen zamdan memur emeklileri faydalanamadı. 2023 yılı boyunca Temmuz ayından geçerli olmak üzere, yani 6 aylık süreyle. Sonrasında 2024'te de böyle bir gelişme olmadı. 12 ayda oradan var ve bu arada 8077 TL'lik seyyanen zam memur maaş katsayısındaki artışla birlikte 2024 yılında görevdeki memurlara aylık 12.055 TL olarak ödenmeye başladı. Sonra geldik 2025 yılına, yine memur maaş katsayısındaki artışla birlikte 16.042 TL'ye yükseldi bu seyyanen zam. Dolayısıyla 8.077 TL'lik zamdan 6 ay boyunca yararlanamadı memur emeklileri. 2024'teki 12.055 TL'lik zamdan 12 ay boyunca yararlanamadılar ve 16.042 TL'lik seyyanen zammın 2025 yılındaki tutarından da 4 aylık bir yararlanamama söz konusu oldu. Toplamda kayıp 22 ayda 257.000 TL'yi buldu. Bu memur emeklisinin 22 ayda aslında cebine girmesi gereken rakamdı ve bir kayıp söz konusu. Şu an için 16.000 TL daha yüksek emekli aylığı alması söz konusu olacaktı memur emeklilerine eğer bu seyyanen zam uygulanmış olsaydı. Bu işin emekliler açısından boyutu. Diğer taraftan zammı alan görevdeki memurlar içinde şöyle bir farklılık söz konusu. Evet, bu 8.077 TL olarak başlayan 2025'te 16.042 TL'ye yükselen tutar aylıklara yansıyor. Fakat emekli ikramiyelerine ve emekli aylıklarına yansımıyor. Dolayısıyla son aylığı çok yüksek olan, bu zamlar nedeniyle örnek verelim 65 bin lira olan bir kişinin aslında emekli aylığına esas aylığı 50 bin lira oluyor.
Ve ondan da zaten daha düşük bir oranda emekli aylığı bağlandığı için, yani yaklaşık onun da yarısının 25 bin lira bağlandığını düşündüğümüzde son aylığı 65 bin lira olan kişinin 25 bin liralık bir aylığa düşmesi söz konusu oluyor ve hayat standartlarında çok ciddi bir düşüş söz konusu oluyor. Yani bu rakam yalnızca görev aylığına yansıyor, emekli ikramiyesine ve emekli aylığına yansımıyor. Bu da ilerleyen dönemde görevdeki memurların son aldığı ücretle emekli aylığı arasında ciddi bir fark olmasına neden olacak. Bu da hayat standardının çok düşmesi anlamına geliyor. Zaten emeklilikte biliyorsunuz emekli aylıkları zaten düşüş trendinde. Diğer taraftan bu 8077 TL olarak başlayan zam yansımadığı için daha ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Diğer taraftan bu aslında sadece memurları da ilgilendirmiyor Melda Hanım. Daha kapsamlı bir sorundan bahsediyoruz. Çünkü az önce bahsettiğim gibi bu seyyanen zam emekli ikramiyesine yansımadığı için işçilerin kıdem tazminatı tavanı da ne yazık ki bu rakam olmadan hesaplanıyor ve bahsettiğimiz asgari ücretteki %50'lik artışlara rağmen kıdem tazminatının neredeyse asgari ücretin 1,5 katına kadar gerilemesinin altında da yatan önemli nedenlerden bir tanesi bu. Yani memurun alamadığı zam, görev aylıklarına yansıyan ama emekli ikramiyesine yansımayan zam işçinin kıdem tazminatını dahi etkiliyor ve neredeyse artık kıdem tazminatı tavanı asgari ücretin 1,5 katına kadar indi. Bu 2005 yılında yaklaşık 17 katıydı Melda Hanım. Dolayısıyla buradaki kayıp yalnızca görevdeki memuru değil, hem memur emeklisini hem de işçileri etkiliyor.
Ben şöyle bir spot yazdım, doğru oldu mu siz konuşurken? Memurların emekli olduklarında maaşlarında seyyanen uçurumu olacak diye. Ne yazık ki böyle bir şeye gerçeğe doğru ilerliyorlar değil mi? Bugün çalışırken emekliliklerine bu maaş farkı yatmayacak, yani yansımayacak daha doğrusu.
Evet, ne yazık ki böyle olacak. Bir uçurum olarak tabir etmekte hiçbir hata yok. Çünkü son aldığı ücretle emekli aylığı arasında yani %70'e varan farklılıklar doğuyor Melda Hanım. İlerleyen dönemde eğer bu konuda bir düzenleme yapılmazsa bu uçurum daha da genişleyecek, yüksekliği daha da artacak gibi gözüküyor.
Çok fena. Şimdi bugün bu işte Euro'da falan da hareketlilik olunca bir bakayım istedim. Asgari ücret neydi ne oldu diye hocam. Yılbaşında 625 dolardı. Şu an yaklaşık 581 dolar. Hani ben bunu hesapladıktan sonra değişim olduysa o ayrı. Yılbaşında 610 euro iken şu an 510 euro. Onun üzerine tekrar ara zam ne zaman diye herkes bunun hesabını yapar muhtemelen. Çünkü bunlar ne olacak? Dolaylı ya da doğrudan etiketlere yansıyacak.
Evet Melda Hanım, burada karşılaştırılması gereken şey tam da sizin hesapladığınız satın alma gücü. Yani biz asgari ücret 60 bin lira da olsa 70 bin lira da olsa bunun aslında rakamdan daha önemli olanın satın alma gücü olduğunu ifade ediyoruz. Dolayısıyla asgari ücretlinin kendi ve ailesini geçindirebileceği insan onuruna yakışır bir ücrete ihtiyacı var. Ve burada şu gözüküyor ki zaten bir önceki dönemdeki artış oranı yetersizdi. Fakat o artış oranındaki yetersizliğe, yani önceki 6 aylık enflasyonu telafi etmeyen bir artış oranına rağmen %10'luk bir enflasyon kaybı yine yaşandı. Diğer taraftan sizin ortaya koyduğunuz 100 euroluk bir kayıp 3 ayda yaşanmış durumda. 4. aya girdik. 4 ayda bir 100 euroluk kayıp var. Dolayısıyla asgari ücretlinin hayatına devam edebilmesi için Haziran'da yeniden bir asgari ücret belirlenmesine ihtiyaç var. Diğer taraftan bu asgari ücretteki artış, hatırlayın %30'luk artış hayata geçerken şu ifade ediliyordu. Artık enflasyonist sürecin sonuna gelindi. Enflasyonun düşme eğiliminde olacağı söyleniyordu. Ama yaşanan olumsuz siyasi ve ekonomik sürecin yansımaları ne yazık ki bu durumun en azından bu 4 ayda böyle olmadığını gösterdi. Dolayısıyla şimdi artık telafi zamanı gibi gözüküyor.
Evet, bakalım neler olacak. Şimdi bir iki sosyal güvenliğe dair haber daha var size. Onları da sormak istiyorum hocam. Mesela emeklilik sonrası çalışanın maaşı kesilir mi gibi manşetler var. Çünkü insanlar doğruyu bulmaya çalışıyor. Çok fazla dediğim gibi manşet var. Ne dersiniz, böyle bir risk var mı? EYT, herhalde EYT'yi mi ilgilendiriyor bu?
Melda Hanım, evet.
EYT'lileri mi ilgilendiriyor? Siz söyleyin lütfen.
Evet, sanki bu EYT'lileri ilgilendiren bir şeymiş gibi kamuoyunda paylaşıldı ama aslında öyle değil. Buradaki kritik tarih 1 Ekim 2008. İlk kez 1 Ekim 2008 ve sonrasında sigortalı olan kişiler emekli olduktan sonra hem emekli aylığını alıp hem de çalışmaya devam edemeyecekler. Fakat bu tarih zaten söylediğimiz gibi 1 Ekim 2008 olduğu için bu tarihten sonra ilk kez sigortalı olanlar henüz daha emekli olmaya başlamadılar.
Evet.
Ancak kimler olabilir? Engelli emekliliği varsa yaş şartına tabi olmadığı için 1 Ekim 2008 sonrası sigortalı olmak kaydıyla emekli olabilir. Ya da malulen emekliler emekli olabilir. Zaten malulen emekliler çalışmaya başladıklarında malullük aylığı kesiliyor. Geriye bir tek engelli emeklileri kalıyor 1 Ekim 2008 sonrası olanlar. Ama ilerleyen günlerde 7200 günle 2008 sonrası sigortalı olanlar da emekli olmaya başlayacaklar. Ve orada ne yazık ki bir hak kaybı şöyle yaşanacak. 1 Ekim 2008 öncesi sigortalı olmuş bir kişi hem emekli aylığını alıp hem çalışmaya devam edebiliyor. Fakat 1 Ekim 2008 sonrasında sigortalı olan ve emekli olacak kişiler ne yazık ki iki aylığı birden alamayacaklar. Çalışmaya devam etmek isterlerse bu durumda emekli aylıklarını kestirmeleri gerekecek.
Dolayısıyla zaten emekli aylıklarının düştüğü bir trendten bahsediyoruz. Yakın gelecekte buna ilişkin herhangi bir pozitif veri de elimizde yok. Dolayısıyla hem emekli aylığı alıp hem çalışmaya devam edemeyecek kişilerin ne yazık ki başvuracağı yol sigortasız çalışma olacak, kayıt dışı çalışma olacak. Bu da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybına yol açacak. Dolayısıyla burada sosyal güvenlik destek primi sistemini yeniden ele alacak bir yapıya ihtiyacımız var Melda Hanım. Şu anki emekliler de zaten sosyal güvenlik destek primine tabi olarak çalışırken eksik prime esas kazançtan bildiriliyorlar. Yani normalde aslında asgari ücretin çok daha üzerinde muhtemelen kazançları var. Fakat SGK'ya asgari ücret üzerinden bildiriyorlar. Çünkü şu an ödenilen sosyal güvenlik destek priminin emekliye hiçbir faydası yok. Yani ne rapor alsa rapor parası alabiliyor. Sağlık hizmetlerinden zaten emekli olduğu için yararlanabiliyor. Dolayısıyla burada en kötü ihtimalle prime esas kazancın eksik bildirilmesi var. Çoğunlukla da kayıt dışı çalışma. Ama 1 Ekim 2008 sonrasında emekli olacaklar için her ikisinin birlikte alınması mümkün olmayacağı için daha çok kayıt dışı çalışma ortaya çıkacak. Bunun için mutlaka şimdiden sosyal güvenlik destek priminin yeniden ele alınmasına ihtiyaç var. Ama EYT'lilerin endişe etmelerine gerekli olacak bir durum söz konusu değil. 8.9.1999 ve öncesinde sigortalı olmuş EYT'liler, 9.9.1999 ve sonrasında sigortalı olmuş kademeli emeklilik bekleyenler, 1 Ekim 2008 öncesinde sigortalı olmuş olmaları nedeniyle emekli olduklarında hem emekli aylıklarını almaya devam edip hem de çalışabilecekler. Ama ilk kez 1 Ekim 2008 ve sonrasında sigortalı olmuş kişiler ne yazık ki hem emekli aylığı alıp hem de çalışmaya devam edemeyecekler.
Evet, önemliydi. Şimdi bir soru daha. EYT'den sonra gözler kademeli emeklilikte ne zaman çıkar? Şimdi burada da bir umutlanma oldu. Bir de şunu söylemeden edemeyeceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan hani dünyadaki bu ticaret savaşını söylerken büyük bir kasırga geliyor dedi. Yani böyle bir kasırga altındayken hani bu ara zam olur mu? İşte seyyanen zam olur mu? Onları soruyoruz ve sorguluyoruz. Çünkü bugüne kadar baktığımızda emekliden, asgari ücretliden, onların zamlarından tasarruf edildiği görüldü, gözlemlendi. Deyip hani siz eklerseniz soruyu tekrarlıyorum. EYT'den sonra gözler kademeli emeklilikte böyle bir tabloda çıkar mı çıkmaz mı, çıkarsa ne zaman?
Yani bu tablo çok kademeli emeklilik için uygun bir ortamın oluştuğunu göstermiyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye ekonomisi ne yazık ki son dönemde ücretliler ve emekçiler üzerinden bir tasarruf yapma eğiliminde ve ücretlilerin baskılandığı, emekli aylıklarının baskılandığı bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla bu sürecin biraz daha sürmesi mümkün mü? Ekonomik göstergeler mümkün olabildiğini gösteriyor. Fakat diğer taraftan EYT'deki en büyük belirleyici ekonomik değil siyasiydi. Dolayısıyla siyasi tabloda bir değişiklik olursa kademeli emeklilik beklentilerinin de belki karşılık bulması söz konusu olabilir. Ama şu anki tablo hem ekonomik hem siyasi tablo kademeli emekliliğin çok da gündemde olmadığı bir tablo. Özellikle işte 43 yaşından başlayacak bir Kademeli emeklilik tablosunun şu an hiçbir siyasi partinin gündeminde olmadığını söyleyebilirim. Ama az önce ifade ettiğimiz gibi EYT talepleri de ilk gündeme geldiğinde çok siyasi tablo pozitif değildi. Ama işte sizin de hatırlayacağınız üzere hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem genel seçimler hem yerel seçimler bu tabloyu biraz hızlandırdı. Şimdi de böyle bir tablo ortaya çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama Türkiye ekonomisinin bunu kaldıracak bir şu anki tabloda potansiyeli var mı? Çok öyle bir durumda gözükmüyor açıkçası. Ama beklemek lazım. Çünkü insanlar haliyle bir güne 17 yıl fazla beklemek istemiyorlar.
Evet.
Bu talebi anlamlı buluyorum, anlayabiliyorum ya da öyle söyleyeyim. Ama şu anki tabloda sosyal güvenlik sisteminin dengesi açısından çok mümkün olmadığını söylemek lazım.
Evet, daha önce de hani EYT asla demişti bir anlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan ama şimdi bilemeyiz. Hani siyasi ortam, seçim, erken seçim ihtimalleri her şey olabilir belki de diyoruz ama gündemde tutmuştu EYT'liler diye bir kavram vardı değil mi? Emeklilikte yaşa takılanlar, o bir anlamda kamuoyunun sesi bu yasayı da bu gerçekleşmeyi de beraberinde getirmişti. Ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Şunu söyleyebilirim Melda Hanım, belki kademeli emeklilik kadar kuvvetli dillendirilmiyor ama bekleyen, aslında vaat edilmiş ama gerçekleşmemiş bir diğer talep de Bağkurluların 9000 günle emekli olma hakkının 7200'e indirilmesiydi. Bu da aslında vaat edilmişti ve seçim döneminde yapılması bekleniyordu. Fakat şu ana kadar bu konuda herhangi bir gelişme olmadı. 1800 gün daha fazla prim ödeyerek, yani 5 yıl daha fazla prim ödeyerek emekli olabiliyor Bağkurlular. Bu konuda da bir gelişme olması bekleniyor. Özellikle ben de bir Palandöken'in, TESK Başkanı'nın bu konuda ciddi şeyleri var, açıklamaları var. Biraz da kamuoyu baskısı yaratmaya çalışılıyor. İlerleyen dönemde belki Bağkurluların 9000 gün yerine 7200 günle emekli olması için de bir düzenleme talebi daha şiddetli bir şekilde dile getirilebilir ve özellikle bir seçim ortamına girilirse mutlaka bu konuda tekrar meydanların, bir mitinglerin gündemi haline gelecektir.
Evet, bu da önemli bir konu başlığıydı. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı dediğimizde her şey aslında enflasyon, geçim şartları bunda buluşuyor. Ekonomik koşulları, bakalım süreç nasıl işleyecek. Bugün için çok teşekkürler diyorum. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Okan Güray Bülbül değerli hocamız Melda Yücel TV'deydi. Sorularınız olursa lütfen iletin. Ben de değerli hocamıza iletirim ve onları da yanıtlarız. Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Memnuniyetle cevaplarız izleyicilerimizin sorularında.
İyi haberlere, umarım iyi haberlere, hepimiz için, çocuklarımız için, gençlerimiz için iyi haberlere. Ücretsiz efendim, abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Yorumları da bekliyoruz. Görüşmek üzere.